Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir PES iki bin yirmi e, top açılımı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. E, yorumumda belirtmiştim. Gaucho Ronaldinho yüzde seksen ihtimalle gelecek demiştim. E, gelmedi bugün ama Perşembe günü arkadaşlar. Perşembe günü bir güncelleme gelecek büyük bir ihtimalle. Onun ardından Ronaldinho'nun gelmesi söz konusu olabilir. Yani Ronaldinho Perşembe günü çok büyük ihtimalle gelecek. yüzde seksen ihtimalle dedik bugün gelecek, gelmedi bugün. O zaman Perşembe günü büyük ihtimalle gelecektir. Barcelona ve Manchester United kulüp selection'lar geldi. Manchester United'dan iki tane açacağım, Barcelona'dan üç tane. Hmm. Hadi bakalım, ilk topumuzu Manchester United'dan açalım. Bismillah. De Gea'yı çok istiyoruz. Ay, kim, kimin olduğuna bakmadım ya. Neyse. Gittik İngiltere'ye ve De Gea geldi. De Gea geldi. İşte bu be arkadaşlar, doksan dörde kadar çıkıyor. Enfes bir kaleci David De Gea. Çok iyi oldu be. Üf, David De Gea doksan yedi. Ay doksan yedi diyorum. Bir tane özelliği doksan yedi idi. Kafam onu çarptı. Şimdi arkadaşlar buradan Messi isterim. Jordi Alba'yı çok isterim ve Griezmann'ı isterim. Sadece bu üçünü isterim. Ter Stegen'i istiyordum, vazgeçtim çünkü De Gea'yı çıkardık. Hadi bir Messi. Hadi bir Messi. Hadi Konami, ver Messi'yi. Hadi. Zaten siyahi gelirse Semedo. Hadi Messi olsun. Ve Ter Stegen geliyor. Neyse, kalecilerimiz iyi oldu. Artık Handanovic'e gerek yok. Şimdi buradan açacağız. Ee, üst üste Barcelona'dan açalım. Burada Martial gözüme çok çarptı. seksen dokuz doksan altı oluyor. Şimdi buradan Bruno, Bruno Fernandes'i istiyorum veya Maguire.
Hadi bakalım Fernandez Maguire. Hadi. Fernandez Maguire, Fernandez Maguire, Fernandez Maguire, Fernandez Maguire, Fernandez Maguire, Fernandez. Hayır be Konami. Ciddi olamazsın, altın top. Tek altın vardı, o da bize çıktı. Sağlık olsun. Şimdi bir Messi'ni alırız. Konami'cim. Ne oldu? Kayıt mı durdu? Heh. Bir Messi'yi alıyoruz. Hadi Konami. Messi ile Jordi Alba çok lazım ya. Hadi. Messi, Alba, Messi, Alba, Messi, Alba, Messi, Alba, Messi, Alba. Hadi. Hadi Konami. Sol ayak. Messi mi lan? Hayır, Alba, Alba. Alba geliyor. İşte bu iyi oldu. Sonuncuda Messi'yi bulur muyuz? Durun şunları hemen takımımıza koyalım. Aynı oyuncudan gelmesin. Böyle çıkınca aynı oyuncudan gelmiyor. Haberiniz olsun. Alba gel bakalım. Kadro muhteşem olmaya başladı ya. De Gea gel. Ter Stegen'i koymam kaleye. Gel Ter Stegen sen de şöyle. Kimin yerine gel? Bunun yerine. Sen de gel yedeğe. Bunun yerine. Hadi sen de gel. Şunun yerine. Sen de bunun yerine geleceksin artık. Ne yapalım? Şimdi en güçlü doksan iki. Sonra doksan Onyekuru. Sonra doksan bu ama bu siyah olduğu için buraya koyuyoruz. seksen sekiz tamam. seksen dört tamam. Böyle iyi. Hmm. Arkadaşlar kadro bu şekilde oldu. Neymar ofansif orta sahada oynatıyorum. Ya bir Messi gelsin be. Sonuncudan Messi gelir mi ya? Bir ara Jordi Alba'yı on numara zannettim. Şimdi sadece Messi istiyorum. Hadi Messi. Hadi Konami. Aslan Konami. Yürü Konami. Bas Konami. Haydi ver Messi'mizi. Haydi Konami. Ver Messi bize. Haydi be.
Royd Konami. Lütfen Konami. Lütfen Messi. Messi. Messi arkadaşlar, siz de söyleyin. Messi. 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 Messi olabilir. Messi mi? Ya bir tane daha albayı ben ne yapayım ya? Üf. Ah ah. Konami. İki albayı ben ne yapayım ya? Üf. Arkadaşlar çok gereksiz bir top açılımı oldu. Bir tek De Gea'ya sevindim. Bir de Alba'ya. Ama ikincisine değil, birincisine. <laughs> Şimdi o Alba'yı antrenör yapacağız. De Gea'ya basacağız. Önce şunları bir kilitleyelim. Sonra yanlışlıkla satarız filan. Hiç de bilmiyorum, uğraşayım. Ay sırala diyorum ben hala ya. İptal et niye dedim. Ay dönüştürmüş bu. Şimdi şunu seçtik. bir, iki, üç, dört, beş, ay dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Şimdi bunların hepsini De Gea'mıza basıyoruz. He, Ferran Torres kadro dışı kalmış. Dur kilidini kaldıralım. Ondan sonra yapalım. Hepsini De Gea'mıza basacağız. doksan dört oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Mbappe'ye mi bassak ya da? Yok ya, Mbappe fazla. Mbappe çok iyi arkadaşlar. O yüzden ya otuz bir level'a zor getirdim. Getirdim. Alba da doksan altı oluyor. Haydi De Gea. Uçur bizi. Arkadaşlar iyi bir kaleciye çok ihtiyacım vardı ve De Gea çıktı. Sol beke de çok ihtiyacım vardı. Alba çıktı. Ya bugün iyi bir top açılımı oldu ama çok da iyi değildi. Messi'yi ikinci Jordi Alba yerine versem daha iyi olabilirdi Konami. doksan üç. Hiç fena değildir. Kaç dakika olmuş? Ona göre bir antrenman şey yapayım, daha dokuz dakika olmamış. Ee, hemen serbest antrenmanda birazcık şut çekelim. De Gea'mıza.
Haydi hey olmuyor değil mi? Üf, neyse bir şey olmaz. Dream League çok oynuyorum bu aralar. İyi ama videoları atmaya çalışıyorum ama YouTuber'lar bazen şey yapıyor. Şey yazmıyorlar. Yazmalarını bekliyorum. Şimdi Dybala yaptı ortayı. Neymar ve gol. Jordi Alba'yla bir şut çekelim mi? Hadi çekelim. Eee fef, sen nasıl bir şut çekiyorsun ya? Üf, Jordi Alba. Adamı istiyordum, rezil ettin. Pjanic verdi pasını Dybala'nın önüne. Dybala'dan orta. Bir dokunuş out. Maradona. Arkadaşlar bu videoyu kuzenimle çekecektik. Kuzenim uyanık değilmiş. Ee, yoksa kuzenim bas diyecekti. Ben de basacaktım. Aslında onun P E S'te bayağı bir şansı var. Yani bana bir keresinde Kevin De Bruyne bile çıkarmıştı. Acayip şansı var. Neymar vurdu dışarıya. Ama De Gea'ya tek attık ya, dedim bu video çok iyi olacak ama olmadı. Ter Stegen yerine Griezmann'ı verebilirdi. Hadi Mbappe. Vur ve gol. Birazcık da penaltı vuruşlarına bakalım ne kadar iyiymiş De Gea. on bir dakika yirmi üç saniye olmuş. Ha, ben belki canım istemiyor oraya atlamak. Ben buraya atlayacağım. Vay be. <laughs> Arkadaşlar kurtarışı seyredin. Bu Lucian Bonnet midir nedir? Taktı kafayı o tarafa ya. Üf. At buraya. At buraya. Ya oğlum bizim kaleci kadar iyi kaleci mi olur? Hadi ya. Sana güveniyorum. Hadi de ya. Neymar al onu çizgide alsan atak alacaktık.
Lucien Bonnet, Lucien Bonnet yine de hey ya. İşte bu. İşte bu. Çok güzel oldu. Lucien Bonnet. Hadi yo. Hadi be. Neyse arkadaşlar, e, videomuzu bitirelim. E, bunun gibi videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Perşembe günü içinde herhalde bugün bir video atarım. E, veya D L S'de yama atarım arkadaşlar. Bilmiyorum. E, durun şunu da kurtaralım. Adam üzülmesin. Çok istiyorum çekmek. E, neyse. Büyük ihtimalle bugün e, birkaç video daha gelecek. Çünkü arkadaşlar e, neyse videoyu bitiriyorum. Bunun gibi videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bir bilgilendirme videosu getirebilirim. Görüşürüz. Bay bay.